Evet kıymetli dostlar, gününüz hayır olsun, bereketli olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün yeni aldığımız yaklaşık 22 adet hayvanımıza işte ahıra ilk girdiği andan itibaren yapmış olduğumuz uygulamaları beraber çekeceğiz. Çektikten sonra videoda paylaşacağız. Hangi uygulamaları yapıyoruz bunun bilgisini vereceğiz. Burada 22 tane hayvanımız var. Bu hayvanların ortalama maliyeti 145 bin liraya mal aldık. 6580 liraya geldi tahmin veya 90 liraya geldi bir tanesi. Biraz sonra aşı kanalını alacağız. Ahıra girdiği andan itibaren işte ilk olarak somyolar enfeksiyonu için yapmış olduğumuz ve iç dış parazit için uygulamış olduğumuz ilaç var. Bu sırada hayvanlarımızı şeye alıştırıyoruz. Yani çiftlikteki yemleme mantığına alıştırmaya çalışıyoruz. Bu sırada ilk gelir gelmez hayvanımıza yonca veriyoruz. Yoncanın haricinde de karışık yem veriyoruz. Buradaki elimizdeki yapmış olduğumuz kesif yem hayvanın midesinin buna alışmasını istiyoruz. Bu sırada da tartımlarını yapacağız. Yaklaşık 300 ile 500 baş arasındaki işletmelerde bulunması gereken bir tartım sistemi var, kapalı sistem var. Onu göstereceğim. Bunları yapabilirsek yani artılarını, eksilerini daha iyi paylaşacağız. Kıymetli dostlar, bizim isteğimiz üreticimizin bedel ödemeden, bizim çektiğimiz sıkıntıları çekmeden, yanlış yapmadan bu işleri başarması. Bu işi başarabilmesi için de en önemli şey koruyucu hekimlik. Yani hayvan hasta olmadan, yani hastalığa yakınmadan problemlerini halletmek. Çünkü siz bunu başardığınız an, yani hayvanı hasta etmeden, hayvanı telefat vermeden bu işi başardığınız andan itibaren herhangi bir sıkıntınız kalmıyor. Çünkü işletmelerdeki ölüm oranı sizin maliyetinizi çok yükselten bir etken. Bu sebepten dolayı elimizden geldiği kadar fire vermeden hayvanları direktman aşılayarak, işte ekonomik kayıplarını ortadan kaldırarak hızlı bir şekilde verim aşamasına ulaştırmak. Şimdi açık besinin artısı, eksisi, dezavantajlarını paylaşalım dersek, açık besi padoklardan oluşuyor. Bunu işletmeden almış olduğumuz arkadaşlar buradaki padoğu 10 hayvanlık yapmışlar. Hatta 11 hayvan vardı, bir tanesini tohumluk bıraktılar. 2, 4, 5, 8, 11 hayvan var. Evet burada. Bu 11 hayvanın bir tanesini tohumluk bıraktılar. Şimdi bu açık besinin en büyük dezavantajı şu. Şunun içerisine birkaç tane daha hayvan bırakayım, bu padoğu genişleteyim dediğiniz andan itibaren hayvan şeyi kabullenmiyor. Yani içeri soktuğunuz hayvanı kabullenmiyor. Veya bu kadar büyük hayvanı alıp da besiye alacağımız dediğiniz zaman şeyde sıkıntı oluyor.
İşte en büyük problemlerimizden birisi bu. Hayvan birbirine aşım yapmak istiyor, eziyet ediliyor. Bu sırada da işte akciğer enfeksiyonu tetikliyor, solunum enfeksiyonu başlıyor veya ayak problemler oluyor. Bu da sizin kayıplarınızı artırıyor. İşte açık sistemin belki de en büyük dezavantajı bu oluyor. İşletmelerle ilgili de şöyle söyleyeyim, çevrenizdeki işletmelerle devamlı temas halinde bulunun. Çünkü hiç ummadığınız işletme hiç ummadığınız anda şey satabilir, yani hayvan satabilir. Bunlarla ilgili temas halinde olup iyi ilişkileriniz olursa buradan mal temini hususunda da sıkıntı çekmezsiniz. Bu işletme ayrı bir işletme. Süt işletmesiydi. İşte yetiştirmiş olduğu danaları bize devrettiler. Şu anda da biz bunları besiye alacağız. Yaklaşık 5-6 aylık zaman dilimi içerisinde de inşallah çıkartacağımız kanaatindeyim. Şurada da geri kalan padoğun şeyi var, hayvanları var. Onlar dışarıda. Şöyle bir gezinti alanımız da var. Dışarıya da çıkartacağım. Bunlar da hayvanların gerisi. Orada biraz iri. Burada da yine 11 tane yakın hayvanımız var. Hayvanlar da genel olarak şöyle. Toplam 22 hayvanımız var. Bunların hepsine intranazal parainfluenza aşısı ve BRSV'ye karşı aşı uygulaması yapacağız. Bunu yapmamızın sebebi şu. Solunum yolları enfeksiyonuna karşı elimizi güçlendirmek, hızlı bir şekilde vücutta immün sistemi kamçılamak istiyoruz. Şimdi şeyde herkesin bir kültürü oluştu. Bu solunum yolları enfeksiyonu ile ilgili. Antibiyotikler biliyorsunuz hani bakteri kökenli hastalıklara karşı direnç sağlıyorlar. Ama sizin eğer solunum yollarına karşı, viral enfeksiyonlara karşı bir bağışıklık sisteminiz yoksa, oluşturmadıysanız, yani aşılama yapmadıysanız, şap aşısı gibi düşünün. Aşılama yapmadıysanız içeri enfeksiyon çıktığı andan itibaren hayvanlar ölüyor. İşte bu telefatı vermek için, bu sıkıntıyı çekmemek için ne pahasına olursa olsun biz bu hayvanları aşılayacağız. Yani hasta olsun olmasın sürüye girdiği andan itibaren aşılayacağız. İç diş parazitini yapacağız. Ondan sonra şap aşısı, bölgede çiçekle ilgili çalışma varsa çiçek aşısı yapılacak ki bunlara karşı sıkıntı yaşamayalım. Şimdi bu hayvan işletmeye gireli 2 gün oldu. Şu anda iki yapmış olduğumuz aşılama çalışmaları ne yaptığımızı tek tek uygulayarak, uygulama esasında da göstererek yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada kullanmış olduğum ilaçları ben göstereceğim. Ben randıman almış olduğum, sahada netice almış olduğum ilaçları kullanıyorum. Buradaki tercihlerin herkesin saygı duyarım. Ama bizim hızlı bir şekilde netice almış olduğumuz ilaçları, uygulamaları beraber paylaşacağız. Bir de kantar sistemimiz var. O kantar sistemini göstereceğim. Bundan yaklaşık bir Bana göre 7-8 sene önce Brezilya'dan ilk defa işte orada hayvan alımları sırasında gördüğümüz bu sistemi Şerif Bey kendi ahırlarında yaptırdı. Burada da bir arkadaşımız ciddi manada tornacı bir abimiz bunu geliştirdi. Bayağı iyi hale getirdi. Burada da bunu göstereceğim. Telefon numarasını falan vereceğim. Almak isteyen, şey yapmak isteyen direktman kendisinden temas kurar. Şimdi biraz sonra kanal alacağız bu hayvanları. Kanal aldıktan sonra servis yolundan kantar kısmına götüreceğiz ve uygulamamız başlayacak. Evet. 22 adet hayvanımızın ortalama işletmeye mal oluş fiyatı 6580 lira. İnşallah Mevlam nasip eder, bu işi başarırız. Hazır mı Mustafa? Hazır mı kanal? Yok. Evet kıymetli dostlar. Şimdi bu bizim şeyde kullandığımız tartım, yatırım, operasyonla ilgili kullandığımız bir makinemiz. Ciddi manada fayda aldığımız, anlamı aldığımız bir ürünümüz. Elektriğe şey de bağlı, kantarı da bağlı. O yurt dışında özellikle Brezilya'da hayvan alım satımlarında bütün karantina merkezlerinde kullanılan bir aletti. Bundan yaklaşık 3-5 sene önce yurt dışından ilk defa hayvan ithalatı başladığında o bölgelerde de bütün işletmelerde bu görüyorduk. Şerif Göktaş'ın gayretiyle burada tornacı bir arkadaş ciddi manada emek verdi ve yaptı. İki sistemi de birleştirdiler. Hem hayvan işte operasyon, ondan sonra ameliyat, yatırma tüm sistemi birleştirdiler. Burada bir arkadaşımız bunu imal ediyor.
Kendisi bu hususta ciddi manada yol kat etti. Gerçekten kaliteli bir ürün haline getirdi. Ben kendisinin direktman telefonunu amblemini vereceğim. İsteyen arkadaşlar kendisinden direktman temas kurabilirler. Elektrikten çalışan bir sistem. İçerisinde basınçlı bir yağ pompası var. Bundan hayvana ne yapmak istiyorsak yapacağız. Şimdi biraz sonra hayvanlara yapacağımız ilk uygulamayı göreceksiniz. Aynı zamanda tartacağız. Tarttıktan sonra eğer şey yapabilirse, çip sistemi varsa da kaydını yapacağız. Sistemi bu şekilde sizlere göstereceğiz. Biraz beriden al ki kepçesini şey yapsın. Rispova nazal aşıyla eprinomekti yapacağız. Rispova nazalda BRSV aşısı ile parainfluenza 3 aşısı var. Özellikle parainfluenza 3 aşısı şu anda bizim insanlarda hastalık yapan korona mikrobuyla aynı aileden. Bunlar sığırlarda özellikle solunum enfeksiyonu yapıyorlar. Ciddi ölüm yapıyorlar. İntranazal bir uygulama, yeni bir uygulama. Hayvanlara nazal uygulama yapmamıza rağmen vücutta ciddi manada hızlı bir şekilde antibiyotik oluşturuyorlar. Özellikle küçük buzağlarda solunum enfeksiyonu için elimizi güçlendiren bir ilaç oldu. Biz işletmeye de girdiğimiz andan itibaren vakit kazanmak için bu intranazal aşı uygulamasını yapıyoruz. Parainfluenza 3. Burada soğuk zincire dikkat ediyoruz. Elimizden geldiği kadar köpüklü bir şey içerisinde soğuk zincirde aşıyı getiriyoruz. Aşı güneş ışığını pek fazla sevmez. Aşıların %80'i 90'ı. Güneş yoksa sıkıntı olmaz ama onun haricinde muhakkak köpüklü bir şey içerisinde getirmenizi, taşımanızı. Aşı yaparken bunun içerisinde buzun bulunması muhakkak tavsiye ederiz. Parainfluenza 3 aşısıyla o BRS aşısını vurduktan sonra tekrar bir 15 gün sonra diğer aşılarını vurmaya başlayacağız. İçeri girdiği andan itibaren hem parazit ikisini beraber yapıp arkasından diğer aşı uygulamalarını yapacağız. Bu sırada da hayvanın tartımını yapacağız. Girişini sağlayacağız. Yavaş yavaş santim santim bu merhaleleri beraber geçireceğiz. Şu aplikatörün hayvanın burundan nazal bir uygulama yapıyoruz. Bu aplikatörün her hayvan için bir tanesi için uygulanması gerekiyor. Hayvanın burnuna sprey olarak 2 gram civarında ilacı sıkacağız. Bu vücutta işte parainfluenza 3 ve BRSV'ye karşı direnç kazanacak. Şu tartım sistemi ve şey de bizim elimizi güçlendiriyor sistem içerisinde. Çünkü çiftlikte bunlar olursa, özellikle 300 ve 500 baş büyük işletmelerde bu olursa şey çok ciddi manada iyi çalışıyor. Bu şekilde sulandıracağız. Buzun içerisine koyacağız. Ondan sonra biraz sonra da aşılamaya başlayacağız. Şu anda aşıyı hazırlıyoruz.
Acele etme. 5 dakika kıralım. 5 dakika sabır. Şunlar aplikatörleri. Biraz sonra buruna sprey kullanmak için kullanacağız. Yine burada bir sulandırma suyu var. Bir de aşısı var. Bunun ikisini birbirine karıştıracağız. Hepromek'te ilaçtan biraz bahsedeyim. Ben pratikliği yönünden biraz seviyorum. Hayvanın hem iç ve dış parazitlerine karşı kullanılan bir ilaç. Özellikle süt işletmelerinde sütü bozmuyor. Yani sütte herhangi bir kalıntı falan bırakmıyor. O yüzden rahat kullanabileceğimiz bir ilaç. Beside de tekrar iğne ilaç yerine hayvanı sırta dökme bir şekilde kullanıyoruz. Ciddi manada etkisini gördüğüm bir ilaç. Ekstra da tekrar bir hap yutturmaya falan gerek kalmıyor. O yüzden rahat pratik bir ilaç olduğu için kullanıyorum genelde. Şimdi bu aşıların ortalama doz maliyetleriyle bir işletmeye bana göre yükü ortalama aşı koruyucu hekimlik babından aşı maliyeti şeye ulaşıyor. 200 lira bandına ulaşıyor. Tamam. Hepsini, hepsini, hepsini. Arkadaşlar şeyde tarif edeyim, şu alandaki darlığın 80 santimi geçmemesi gerekiyor. Yani şu alanın darlığının 80 santim ebadında olması lazım ki 80 santim dışında olduğu zaman şey sıkıntı oluyor. Hayvanı bir yerden bir yere sokarken de daraltacak bir sistemin olması gerekiyor. Genişten dara doğru. Orada bir santim daraltıyor şimdi. Hadi, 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 hadi. Şimdi yavaş yavaş bunlar şey alışacaklar zaman içerisinde.
Hadi. Hadi gel. Hadi. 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 Hadi.
Az daha aşağı. Az daha aşağı.
Ortalama 2 gram dozunda aşımızı çekiyoruz, aplikatörümüzü alıyoruz. Bir gram aldık. Arkasından bir tane bıçak verirsin. Bıçak? Varsa ver, yoksa açarız. Tamam. 10 kiloya 1 gram dozunda. Ortalama canlı ağırlığı 280-290 kilo gelmiş. Şu şeyi kilodan görüyoruz. 30 gram bandında sırta döküyoruz. Sırta dökmedik değil mi? 341 kiloya girdi. 30 gram dozunda veya 35 gram dozunda sırta dökmeyi yapıyoruz. Eprinomektin hem iç hem de dış parazitler için iyi bir ilaç kullanıyoruz. Bize biraz şeyi kolay, uygulaması kolay. Uygulaması kolay olduğu için de tavsiye ediyoruz. Dur, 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 sakin, sakin, sakin. Hayvan tutarken arkadaşlar şu basit bir şeymiş gibi geliyor ama şu elinizi, varsayalım elinizi sol tarafını aldığınız zaman hayvanınızın damağına gelecek şekilde tutarsanız bu hayvanı zapt etmek için pratik bir yol. Bir de burnunun içine sıkarsanız bu basit bir yol. Hayvanın ağzını içine elinizi sokar, yukarıdan doğru kaldırırsanız sakinleşiyor bakın bu şekilde. Bu hayvanı sabitlemek için, yani bu şekilde tutmak için en basit yollardan birisi. Bu şekilde ağzının içine sokup tuttuğunuz zaman sıkıntı yapmıyor.
Kaç kiloydu? 300 kilo. Tamam Mustafa, yeni kadro getirmiş. Şimdi kıymetli dostlar, biz bu sistemi yurt dışında, Brezilya'da özellikle karantina merkezlerinde gördük. Orada gerçekten hayvanlar işte seçerken, hayvan alırken karşılaştığımız her işletmede olan bu makineyi Şerif Bey kendi ahırlarında uygulamak için tornacı bir Ahmet Bey var. Onunla görüştü. Daha sonra Ahmet Bey yani orada bayağı makine yaptı. Eksikleri vardı, eksikleri azaltıldı. Daha mükemmel hale getirildi. İki tane ayrı sistemden oluşuyor. Birinci sistem şu berideki hayvan sabitleme sistemi. Hayvanın başını yakalamak için, daraltmak için, tırnağına müdahale etmek için, arkadan rektal muayene için yapılan yerler var. Hem önden hem arkadan iki taraftan giriş yapabiliyor. Arka tarafta da hayvan yatırma sistemi var. Hayvan herhangi bir operasyon falan yapmak istiyorsanız, ameliyat yapmak istiyorsanız şu sistem komple yatıyor. Orada da yani izniniz var mı? Henüz bağlı değil. Biraz sonra işimiz bitince bunu da göstereyim. Hayvanı yatırmak için kullanılıyor. İsterseniz bu taraftan ve o taraftan girip rektal muayene yapıyorsunuz. İki tarafta da hayvan kilidi mevcut. Komple elektrikten çalışan bir sistem. Aynı zamanda kantar. Bu kantarda da rahat bir şekilde seyredebiliyorsunuz. Şu elinizdeki sistem de olursa bilgisayardan çok rahat takip edebiliyorsunuz. Bu sistem aslında bir barkod okuyucu. Yani şu anda ilçe tarımdaki arkadaşların birçoğunda da buna benzer makineler var. Biz geçmiş yıllarda temin ettik. Elimizdeki o günkü mevcut olanlardı. Bunun artısı eksi biraz dayanıklı, hafızası fazla. Özellikle yurt dışından hayvan temini hususunda kullandığımız bir alet. Siz de çok rahat buna benzer bir ürünü, yani barkod okuyucu bir mantığı ilçe tarımlardaki makinelerin benzer bir ürünü temin edebilirsiniz. Bu sistem sizin hayvanınızın işte canlı kilo tahmininizi, sürüde aşı yapıp yapmadığınızı genel olarak takip edebileceğimiz bana göre işletmenin kalbi. Bizim işletmeye de bugün gideceğiz. Gittiğimizde de orada hayvan tartımı, enjeksiyon yapacağız. Ben hep söylüyorum, belki biraz da tepki de toplayacağız ama enjeksiyon uygulamaları, özellikle hayvanı kullanılan vitamin uygulamaları, mineral madde uygulamaları enjeksiyonda daha başarılı olduğunu gördüm. Benim kendi şahsi kanaatim. O yüzden aylık rutin eğer imkanınız varsa, bağlı sistemdeyseniz veyahut da bir hayvanı böyle rutin en azından aşı yapacağınız bir sistem varsa bu sistemde hayvana enjeksiyon yapabilirseniz çok daha başarılı hale geliyorsunuz.
Bugün işte işletmeye hayvanlarımızın geleli 2 gün oldu. Yeme alıştırmaya çalışıyoruz. İç dış parazitini temizlemiş olacağız. Sonuçlar için ilk enjeksiyonumuzu yapacağız. Bundan sonra tekrar sorunlar için aşımız var. Enterotoksi aşımız var. Şap aşımız var. Bunları yaptıktan sonra rutine biniyoruz. Bölgesel olarak da çiçekle ilgili uygulama varsa çiçek aşısı yapıyoruz. Bu besi işletmelerinin vazgeçilmez. Bunun bana göre maliyeti, yani burada ilacı ben temin ettiğim için, veteriner hekim olduğum için bana varsayalım 150 liraya mal olurken bu size 200 liraya mal olur. Ama bunu yaptığımızda hayvanlarla ilgili problemimizi en minimumuza düşürüyoruz. Ölümle ilgili kayıpları en minimuma düşürüyoruz. O yüzden muhakkak tüm üreticilerimizin buna benzer bir sistemde bu ilaçları ben yani %100 bunu kullanın demiyorum. Ben bunlardan randıman aldığım için tavsiye ediyorum. Başka bir hekim arkadaşımız veya sizler başkalarını kullanabilirsiniz. Burada ben bunu hususta şey yapmıyorum. Ama ben kendim yol kat ettiğim, bedel ödediğim şeylerle ilgili tavsiye ediyorum. Geçen sene bu parainfluenza ilgili yaklaşık 7-8 buzağı öldürdük. İntranazal aşı çıkıp sürü genelinde aşılama yaptıktan sonra şeyi temizleyebildik, problemi temizleyebildik. Şu anda hala yeni doğan buzağlarımıza hemen 8. günden itibaren aşılama yaptırıyoruz. Normalde bu aşıyı biz enjeksiyon şeklindeki aşıyı şeyde yapabiliyoruz. Yani çok daha geç, yani bağışıklık sistemi oturtturduktan sonra bu bize vakit kazandırıyor. Yani işletmeye girdiği andan itibaren vakit kazandırıyor. Aynı aldığımız, beraber aldığımız ikinci padoğumuz geldi. Şimdi biraz sonra tekrar kanal alacağız. Kanaldan sonra tekrar benzeri aşı uygulaması yapacağız. Bunların bugün dediğim gibi ortalama maliyeti 6590 lira. Nakliye verdik. Üstüne de olanlara harçlık verdik. Buna mal ettik. Ha biz bu maliyetimizin üstüne 200-250 bin liralık şey yazmamız gerekiyor. Yani koruyucu hekimliğimizi yazmamız gerekiyor. Bunu yazdığımız andan itibaren de hayvanlarımızı güvene alıyoruz. Yani bizim için koruyucu hekimlik çok önemli. Eğer bunu başarırsak işletmelerimizdeki ölüm ve kayıp oranlarımız azalacak. Herkese tavsiyem hayvanlarınız hasta olmadan, sıkıntıya girmeden hekim arkadaşlarınızla görüşerek buna benzeri uygulamalar yapmanız. Şimdi ikinci padoğumuz geliyor. Gönder Mustafa. Orada dur İlker. İlker ilaçların yanında dur.
Evet arkadaşlar, şu anda bir tane Holstein Hereford Angus melezi görüyoruz. Yani bu hayvanı tanımanızın en güzel yolu boynuzdaki işte boynuzsuz yapısı. Körük. Kilosu. Evet, pantara girerken dengesiz girdiği için kilosu çıkmamış ama tahminim 375 kilo ağırlığında var. Bu melez gerçekten çok iyi çalışır. Canlı kilo ağırlık artışı olarak güzel bir hayvan. Holstein Hereford Angus melezini görüyoruz. Kendisini iyi çekin. Yani yapısını, ayak yapısını falan iyi çekin. Gerçekten güzel olmuş. Tipik bir Holstein Hereford Angus melezi. Evet, benim çok sevdiğim bir tohum geliyor. Bu Holstein'da bakımından, et ırkı bakımından en iyi olan, bana göre iyi bir kalitede bir hayvan. Yani et kapasitesi devamlı Holstein'larda en fazla olan, vücudu lekesiz, bembeyaz bir hayvan. Evet. Holstein'larda doktor var.
400, 450 kilolara gidiyor. 450 kilo. Doktor Carmichael Holstein'ların içerisinde bana göre et tutma kapasitesi en iyi olan hayvanlardan birisi. O yüzden gerçekten sevdiğim bir hayvan Holstein'larda. İyi kilo yapıyor. Özellikle et için kullanılabilecek, aynı zamanda sütçü kalitesi yüksek olan bir hayvan. Evet, bazen buna benzer şeyler duruyor. Sırta dökme yapmadık değil mi? Yok. Yani aslında yapılan uygulamalar kötü değil. Şu anda hayvanlarda kulakla çip sistemi kullanılıyor. İçe takmış olduğu küpelerin bir tarafında çip, bir tarafında küpe bulunuyor. Yani bunlar sağlam olmadığı zaman dökülüyor. Evet, bizim de en çok istediğimiz yani bu küpelerin dökülmemesi. Yani hiçbir şekilde hem çipi duruyor. 300 kilo gibi. Kapat.